İbn Rüşd, Endülüs'ün filozofu, kadıların en akıllısı, düşüncenin ateşten gömleğini giyen adam. Mahkemede adalet dağıttı, kitaplarda aklı savundu. Ona göre felsefeyle din rakip değil, refikti. Dedi ki, aklı zincire vurursan dini karanlığa mahkum edersin. Tabi aklı susturmakla dine sadakat olmaz. Sadece karanlık çoğalır. Bugün yaşasaydı muhtemelen şöyle açardı profilini. Fikir savaşçısı. Yakıldım ama yanmadım. Düşünce kıvılcımdır. Küllense de sönmez. Hafızan zayıfsa kitap yakarsın, aklın zayıfsa düşünceyi yakarsın. Senin terazinin doğru tarttığını bir de ilmin kantarında görelim. Çünkü bazı teraziler sadece alkış tartar. İbn Rüşd'e göre düşünmek günah değil, ibadetti. Bugün olsa felsefe dersine şöyle başlardı. İlk vahiy ikra, okuydu. Ama siz hala susturun diyorsunuz. Ve modern düşünme fobisine şöyle seslenirdi. İman düşünceden korkmaz, çelişkiden arınır. Akıl yoksa iman refleks değil ki, sadece ezber olur ya. Ve mutlaka şunu da söylerdi. Düşünmek günahsa ilk peygamberler neyle başladı? Aklı susturmakla vahyi savunduğunu sananlar ilk vahyin kelimesini unuttu. O da oku. Batı'nın ateist felsefecilerini ezberletip Müslüman gençleri hayran bırakmayın. Hakikati ararken yönünüzü kaybedersiniz. Felsefe zihin inşa eder. Ama akide yıkıyorsa o düşünce değil, saptırmadır. Sokrat'ı bilmek iyidir ama önce Sıddık'ı tanı. İbn Rüşd yaşasaydı belki yine susturulurdu ama düşüncesi bu kez sayfalarda değil, sosyal medyada yanardı. Çünkü fikir kıvılcımdır ve kıvılcımdan kaçanlar hep karanlıkta kalır.